Hey arkadaşlar, haberleri duydunuz mu?
Bir blok aşağıdaki şu taşralı tuhaf aile var ya.
Bir sürü belaya yol açanlar hani. Örneğin bir seferinde...
Kanalizasyona ayı saldılar. Bir motosiklet yarışına mı katılacaksın?
Canlı yayında 50 katlı binadan dev bir karpuz düşürdüler.
Dijital alemde zihnimi sildiler.
Komşularımız var ya hani.
Bil bakalım.
Buna hala inanamıyorum. Gerçekten gidiyorsunuz demek.
<laughs> Evet, bu çok çılgınca. Ama planımız finansal açıdan yeniden toparlanıncaya dek annemin yanında kalmaktı. Ve bir süreliğine burada büyük şehirde yaşadıktan sonra toparlandığımızı söyleyebilirim. Bu yüzden eski çiftliğimizin satılık olduğunu görünce geri dönme vaktinin geldiğini anladım.
Cricket'ın her gün bana terör estirdiği ve ailesinden ölesiye nefret ettiğim günler daha dünmüş gibi geliyor. <laughs> Ah, sizi özleyeceğim çocuklar.
Biz de seni özleyeceğiz Gloria. Benim üçüncü çocuğum gibi oldun. Çocuk demişken Cricket nerede?
<laughs> Eve döndük mü? Erken çıktım.
Oğlum, paketlemeye yardım etmelisin.
Ama baba paketledim zaten kendimi ve Remi'yi.
Merhaba Bay Green, ben gitmeye hazırım.
Nereye gitmeye hazırsın?
Annemle babam bir süre sizinle kırsal kesimde kalmama izin verdi. Yurt dışı eğitim programı gibi. Cricket dedi ki sorun olmaz demişsiniz.
Aa, öyle dedi demek.
Sana söylemedim mi? Ben söylediğimden bayağı bir eminim ama...
Cricket bana söylemedi ama çiftlikte bol bol yerimiz var. Bizimle birlikte kalmandan mutlu oluruz Remi.
Hoppi yoppi.
Kesinlikle ama Vasquez koruduğu çocuk olmadan ne yapar ki?
Hobileriyle arayı kapatmak için biraz ara verecek.
Geri dön Usta Remi, geri dön.
Aferin ona.
Hey anne, bize yardım eder misin? Zamanımız kısıtlı.
Evet, geliyorum.
Aa, gözlük yeni mi?
Hayır, bunları hep takıyorum. Fark ettiğin için sağ ol.
Neden burnunu çekiyorsun?
Neden bana bekçilik ediyorsun? Gitmen gereken bir yer yok mu? Hapşa! Tüh.
Büyük anne.
Üzgünsün diye burun çekiyorsun.
Endişelenme.
Seni ziyarete geleceğiz.
Aa, biliyorum, ben iyiyim. Sadece bu lanet gözyaşı kanalları bana ihanet ediyor. Sizinle gelirdim aslında ama burada aile evimde kalmak gibi bir görevim var. Ayrıca şuradakinin benim kafe yatırımlarımı batırmadığından emin olmalıyım.
Hey!
Anneniz kırsal kesime taşınmaya hazır.
Anne!
Merhaba Nance. Biliyorsun çiftlik evinde kapımız sana açık. Bu koca karavanı peşinden sürüklemene gerek yok.
Bunu takdir ediyorum Bill. Ama ben ayrı yaşama uzlaşmamızın şimdiki halinden çok memnunum.
Bana uyar. Sanırım yola çıkma zamanı geldi. Veda etmeye hazır mısınız çocuklar?
Evet sanırım.
Son bir kez daha bakmalıyım sadece.
Vay canına. Bu yerde gerçekten çok sayıda anımız oldu.
Kesinlikle öyle kardeşim. Aynen öyle.
Hoşça kal büyük annemin evi. Hoşça kal büyük şehir.
Güle güle Tili. Seni çok ama çok özleyeceğiz. Ah, seni de özleyeceklerini söylediler.
Aa.
Hey, tek parça halinde gitmek istiyorsanız sıra bende olsa iyi olur.
Aramamak yok.
Evet büyük anne.
Elbette anne.